Ha bu o Elden Ring nereden geliyor?
Elden Ring'in ilk çıkan fragmanında Japonlar böyle dramatize ettirmeyi çok seviyorlar. Fark etmişsindir, Elden Ring'in her şeyi çok dramatik ya zaten.
Evet. Ölüşüm bile mesela.
İlk seslendirmedeki adama demişler ki abi iyice dramatize et demişler.
Hı hı.
Adam da böyle fragmanın bir yerinde şey diyor böyle. Ve işte ondan sonra ordular sonsuza kadar savaştı. Elden Ring. Oh, Elden Ring diyor böyle bir yerde.
Çok iyi.
Bak göstereyim onu sana.
Göster.
Herif o Elden Ring çekiyor ya orada.
Hı hı.
Tabii Souls fanları olarak biz de Elden Ring fragmanını görünce herkes çıldırdı. Tam o çıldırmayla beraber işte şey oldu yani. Hani oh Elden Ring çıktı oradan yani böyle, anladın mı? Herkes o fragmandan onu aldı yani.
Giving life its fullest brilliance.
Şurada bir yerde olması lazım bak.
The Elden Ring. Oh, Elden Ring.
Anladın mı? Elden Ring.
<laughs>
Oh, Elden Ring.
Oh,
Bir de kolu takarken
Anladın mı? Böyle bir hani bir tuhaf yani çünkü Japon Japon
someone.
Of.
dramatizasyonunun farklılığı yani bu gerçekten.
Drama mama.
Bu yani bunun çıkışı.
Hmm. Okey.
桑田募らない釣りじプランレカイ。